Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün borcamda kumpir nasıl yapılır bunun tarifini paylaşacağım sizlerle. Ee, hemen dilerseniz malzemelerimizi saymakla başlayabiliriz. Burada bir buçuk kilo kadar patates var. Ee, siz e, kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Bütün malzemeler için geçerli. Ölçüleri eksiltip ya da çoğaltabilirsiniz. Ee, kaşar peyniri rendeledim. Hem bu içine girecek. Bunu da üstüne rendeleyeceğim. Hepsinden birer kase var zaten. Mısır, e, yeşil zeytin, siyah zeytin, sosis, garnitür, bir şişe, konserve şişe, e, kornişon turşu ve bir yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı tuz. Burada bir yemek kaşığı, bir buçuk yemek kaşığı kadar da tereyağı var. Salçayı sosisleri kızartırken kullanacağım. Onu da zaten yapılışını göstereceğim size. Şimdi hemen dilerseniz patatesleri haşlamaya bırakmayla başlayabiliriz. Şöyle büyüklükte keseceğim. Doğrayacağım daha çabuk haşlansın diye. Şöyle göstereyim size de. İlk defa yapacaklar için de fikir olsun. Aslında biraz daha iri de doğranabilir ama ben biraz çabuk haşlansın istiyorum. Patateslerimi doğradım. Şimdi üzerini geçecek kadar sıcak su ekliyorum. Sıcak su olursa daha çabuk kaynayacaktır. Aceleniz varsa sıcak su ekleyin. Şu kadar yeterli. Bunu hemen ocağa bırakacağım. Patatesler haşlanırken şimdi biz hemen sosisleri kızartalım. Böyle bir çeyrek çay bardağı sıvı yağ tavaya alıyorum. Bir yemek kaşığı salçayı ekliyorum. Şimdi bunu biraz önce kavuracağım. Daha sonra sosisleri ekleyeceğim. Birkaç dakikada salçayla beraber kavuracağım. O kadar. Daha sonra soğumaya bırakacağım. Patateslerim haşlandı. Süzdüm bir güzel. Buraya aktardım. Ee, şimdi hemen soğumadan ezme işlemine geçeceğim. Evet, yeterince biraz ezdim. Şimdi hemen kaşarlarını ekleyeceğim. Tereyağını ekliyorum. Patatesler sıcakken bunları hemen yapmaya çalışın. Bir yemek kaşığı tuzu ekledim. İçinde iyice erisin diye. Şimdi tekrar karıştırmaya devam ediyorum.
Evet, bitti, hazır. Şimdi görüntüsü oradan da görünüyordur. Gayet güzel oldu. Kıvam aldı. Kaşarlar eridi. Tereyağı da eridi. Şimdi bunu e, borcamı yağladım yalnız. Çok az yağlayın. Çok fazla değil. Yapışmasın diye. Şöyle bir kase kadar bırakacağım. Onu da sizlere göstereceğim. Farklı bir şey yapacağım şimdi. Fikir olsun diye. Zaten patates biraz fazla. Herhalde o yeterli olacaktır. Bu da fazla gibi. Buradan biraz daha alacağım. Tamam. Evet, hepsini hazırladım. Tamam. Şimdi hemen diğer malzemeleri eklemeyle devam edelim. Şimdi e, sosisleri ekleyeceğim. Ben bunu salçada kavurdum, siz de gördünüz ama siz isterseniz kavurmayabilirsiniz salçada. Sadece yağda da kızartabilirsiniz. Çiğ olarak da tercih edebilirsiniz. Tamamıyla nasıl seviyorsanız öyle yapabilirsiniz ama ben e, kızartmanızı tavsiye ederim. Pişmiş olması her zaman daha iyi olur bence. Sosisleri elimle düzelttim iyice. Şimdi bunu, bundan bahsedecektim. E, fikir olması için bunda da hazırlıyorum ayrıca. Güveçte de isterseniz yapabilirsiniz. Çok şık bir sunumu var gerçekten. Sosisleri buraya da düzelttim böyle. Şimdi buradan görünüyor mu ikisi de? İkisini aynı anda hazırlayacağım. Borcama ne ekliyorsam aynı şekilde sıralamayla güveç için de aynısını yapacağım. Şimdi bu aşamada elimle yapacağım. Daha eşit dağılım olsun diye. Sosislerin üstüne garnitürleri ekliyorum. Tamamıyla damak zevkinize göre istediğinizi, dilediğinizi koyabilirsiniz. Şunu da şuraya aktaracağım. Güvecin sunumu hem çok güzel hem de çok lezzetli de oluyor aslında. Şık ve güzel oluyor güveçte sunum. Şimdi zeytinleri de serpiyorum. Şu kadar şuna yeterli. Güveç yapacağınız zaman aslında çok az malzeme de kullanılıyor. Ya da kullanacağınız malzemelerden çok fazla güveç varsa on iki tane bile çıkabilir bu malzemelerle. Çay saatleri için düşünebilirsiniz bence. Gerçi artık çay saati kalmadı ama. Şimdi hemen sırasıyla bütün malzemeleri ekleyeceğim.
Kumpirimiz hazır. Kaşarları da en son ekledim. Şimdi bunları fırına vereceğim. iki yüz derecelik fırına vereceğim. Çok fazla kızartmayın. Yemek değil çünkü. Sadece kaşarlar erisin yeterli. Şöyle güveçte de hazırladım. Aynen bu şekilde bunlar da eriyecek. Daha sonra üstünü mayonezle, ketçapla süsleyeceğiz. O kadar. Kaşarlar eridi. Gördüğünüz gibi sadece eritiyoruz, kızartmıyoruz. Şimdi hemen mayonez ve ketçapla üstünü süsleyeceğim. Siz isterseniz kullanmayabilirsiniz tabii ki. Tamamıyla damak zevkinize bağlı bir şey. Süsledim. Gördüğünüz gibi çok da şahane görünüyor. Tadı da bir o kadar güzel. Tavsiye ederim. Bence mutlaka deneyin. Şimdi hemen servis yapmak istiyorum. Bıçak kullanmayacağım. İkramı bile o kadar pratik yani. Şöyle bir spatula yardımıyla servisi de yaptım. Gördüğünüz gibi sizler için farklı bir fikir olsun diye güveçte de hazırladım. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.